Çorum'da kontrolden çıkan otomobil takla attı. Anne olay yerinde hayatını kaybetti. 2 yaşındaki kızı ise ağır yaralandı. Muhammet Doğan idaresindeki otomobil Çorum-Ankara Karayolu'nun 18. kilometresinde kontrolden çıkarak takla attı. İhbar üzerine olay yerine polis, jandarma ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada aynı aileden Habibe Doğan olay yerinde hayatını kaybederken 2 yaşındaki kızı Ebrar ağır yaralandı. Yaralı çocuk sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından hastaneye kaldırılarak acil müdahaleye alındı. Merkeze bağlı Sarışeyh köyünde imam olduğu öğrenilen ve kazayı hafif sıyrıklarla atlatan sürücü uzun süre vefat eden eşinin başından ayrılamadı. Habibe Doğan'ı cenazesi olay yeri incelemesinin ardından savcı talimatıyla otopsi için morga kaldırıldı.